Arkadaşlar İbn Teymiye'ye, şimdi ben İbn Teymiye'yi anlattım, övdüm, yani belki de yerdiğimi de düşünen olur. Ama insanlar tek kalıplı bir gözle bakınca kimi anlatsan ona itiraz edebiliyorlar zaten. Çok önemli değil. Allah-u Teala'nın hangi sözden razı olacağını, hangi sözünden hoşlanmayacağını bakmak zorundayız biz. Ama buna rağmen aklımızda olsun. Hanefi ulemasının en büyük muhaddislerinden olan Ayni ve Ali Gülkari İbn Teymiye hayranıdırlar. Bu nedenle hadis konusunda Hanefi mezhebinin yetiştirdiği en büyük iki muhaddis, İmam-ı Azam'dan sonraki nesilde en büyük iki muhaddis Ayni ve Ali Gülkari'dir. Bunlar hadis tasihi ve tasaifi konusunda güçlü isimler. Bu İbn Teymiye savaşçılığı yapanlar hayatta bunları alimden saymazlar. Bir kusur da bulamıyorlar bunda. Tek kusurları mesela Ali Gülkari diyor ki Allah'ın hiçbir asırda benzerini yaratmadığı bir adamdır diyor. Takvasına hayranlar, zühdüne hayranlar. Zaten İbn Teymiye biraz sonra örnek vereceğim. Üç konudaki görüşleri olmasa İbn Teymiye'nin takvasına herkes hayran. Zavallı bülbül dilinden çekmiş ne çektiyse. Mesela Suyuti, İbn Hacer, bunlar hayranıdırlar. Bunlar da hayranıdır. İbn Hacer hadis ilminde zirve bir insan. Suyuti, Ümmeti Muhammed'in büyük adamlarından birisi. Arkadaşlar, üç fıkhi fetvası İbn Teymiye'yi hapse düşürdü. Üçünden de hapse alındı. Üçüncüsünde de hapishanede şehit oldu. Birincisi, İbn Teymiye bir insanın üç talak hakkını da birden kullanmasının mümkün olmadığını söylemiş ve dört mezhebe aykırı davranmıştır. Dört mezhebi de yok saymıştır bu konuda. Ama çok enteresan, Kur'an'a dayanıp bunu yapmıştır. Dört mezhep de Hazreti Ömer'in içtihadına binaen ümmetin maslahatını koruyarak bu içtihadı gösterdiler ki el hak, dört mezhebin yaptığı %100 mübarek bir işti. İbn Teymiye maslahat muslahat için bir şey yok. Allah'ın şeriatında böyle bir hüküm yok. Yani bir insan 3'ten 9'a kadar filan boşadım deniyor ya, 30'a kadar bile boşasan bir talak sayıyor bunu. Şimdi İbn Teymiye öcü möcü ama karısını boşayan herkes İbn Teymiyecidir arkadaşlar. Hemen öyle bir İbn Teymiyecilik çıkıyor ki aslında içtihat varmış bu konuda deniyorlar. Mesela Türkiye'de Diyanet İşleri Müftülükler İbn Teymiye'ye göre fetva veriyorlar. İbn Teymiye nasıl adam dedin mi de ne dedikleri bildiğimiz bir şey. İkincisi arkadaşlar, talak üzerine yemin yoktur diyor.
Bu da nedir? Yani bunlar İbn-i Teymiye'yi öldüren suçlar. Ve İbn-i Teymiye'yi zındık, kafir. Mesela adam kitap yazmış, İbn-i Teymiye'ye Şeyhülislam diyen kafirdir demiş. Kitap yazmış bu konuda eski ulemadan. Bunun sebebi ne? Bu bahsedeceğim şey. Mesela adam diyor ki karısına, sen bir daha abinlerin evine gidersen boşsun. Buna talak yemini deniyor. Adam vallahi billahi der gibi bunu söylüyor. İşte şunu yaparsa, mesela bir daha ben şunu yaparsam karım boş olsun. Bunlar boş sözler ama dört mezhebe göre bunun gerçekleşmesi halinde kadın otomatik boş oluyor. Böyle bir fetva var. Dört mezhebin uygulaması bu cumhurun, yani ümmeti Muhammed'in içtihad eden alimlerin göre. İbn-i Teymiye bunu da yok saymış, böyle bir şey olmaz demiş. Üçüncü fetvası da kabir ziyareti yoktur diye bir fetva vermiş. Yani bunu niye dediğine dair ayrıntılara maalesef giremeyeceğim. Bu söz çıkınca da Şam kalesine hapsedilmiş. O hapisle beraber de ahirete intikal etmiş. Bu konularda daha sonra onlarca kitaplar yazıldı. Onlarca doktora tezleri hazırlandı. Yani İbn-i Teymiye'nin bu sözleri dediğim gibi evirip çevirip söyleseydi başına hiçbir şey gelmeyecekti. Adamda o yetenek yok. Öyle bir düşünmeye, konuşmaya vakti yok zaten. Bir cümlelik cevaplar veriyor, bir cümlelik cevaplar bitiriyor.